Larkin açık sahada e, hızlandığı zaman, kısa mesafede hızlandığı zaman adam geçen bir oyuncu. Ama son topu, evet, son topu Micic'e kullandıracaksan evet tam sağdan topu oyuna sokabilirsin.
Çabukluğuyla yani.
Ama Ergin Ataman topu Larkin'e kullandıracağı için önemli olan burada bir, Larkin'in topu alacağı yer. İki, kimle eşleşecek?
Bakalım pozisyonun başından doğru yerden aldı mı? Birinci nokta buydu. Larkin'in topu alacağı yer diyorsun.
Yani bu e, Lasso da hatırlarsın, Carroll'a üç tane oyuncuyu yollayıp o, o topu aldırırdı.
Üç tane perde ve Larkin topu aldı. Doğru mu? Bir dedin.
Doğru. Şu anda e, Larkin topu aldı ve kendisinin birebir oynayacağı, düzeltmeyi yapacak yere de ufak ufak geliyor.
İki.
Duralım. Ve e, soluna açmışlar. Yani Larkin'in hızlanmasını istiyorlar. Yani git çembere. İşte burada sağ iç yerleşimine baktığımız zaman e, Micic ve Beaubois'nın adamından yardım gelmeyeceği ortada. Yani arkaya bir atak olacak. Burada sağ iç yerleşimine baktığımızda Sertaç'la Moerman'ın yeri farklı bir noktada olsa, yani Sertaç karşıda, Moerman burada olsa, e, Larkin'in bu atağına James Gist'in bloğa gelme ihtimali olmayacak.
Yani sen diyorsun ki Sertaç buradaki e, pozisyonda, Moerman da buradaki pozisyonda olmuş olsaydı e, burada Şişko yardım noktasında olacaktı.
Yani bu pozisyonda sağ içi yerleşimi bu olacaksa Micic'in bu birebir oynaması fiziksel olarak.
Hı hı.
Çünkü rakibin de faul hakkı da olduğu için bizi faul çizgisine getirebilir.
Peki şimdi biraz ilerleyelim. Biraz ilerleyelim.
Bak, tek bir doğru yok.
Yo yo hayır, şunu soracağım.
Yani her şeyi tartışabilirsin. Yani burada sen de haklı olabilirsin, ben de haklı olabilirim.
Duralım. Yo, yo.
Hakan da, herkes haklı olabilir.
Duralım. Burada sence e, Beaubois'ya pas var mı Zipser atlamışken?
Yok.
Yok mu? Hakan?
Yok, bence de yok.
Öyle mi diyorsun?
Ya Larkin şu anda hedefe kilitlenmiş gidiyor. Yani Larkin için şu anda tek çözüm var. Maçı kazandıracak basketi atmak.
Basketi atmak.
Ve e, Bayern Münih de bunu istemiş. Tamam demiş, biz buna razıyız demiş. E, ve bu doğrultuda da James Gist de çok tecrübeli bir oyuncu tabii. Yani orada e, pozisyonun devamında ne yapacağını biliyor. Ve hani e, takımlar e, antrenmanlarda bu pozisyonları çalışırlar.
Devam edelim.
Tepeden potaya yönelme olduğu zaman nasıl savunacağız diye. Duralım.
Sertaç'a pas açısı bırakmayacak şekilde.
Duralım. Ee, kaç saniye var?
beş nokta sekiz, beş nokta dokuz.
Biz üçüncü çeyreğin sonunda bir nokta bir kala üçlük yedik.
Evet.
Yani buradan biz sayıyı çıkartsak bile rakibin ay molasız bile olsa yine de üç saniye, dört saniye bir opsiyon kalacak yani sonuç itibariyle.
Molasız da olsa bir oyuncu değişikliğiyle süreyi durdurur. Evet.
Devam ettik. Duralım.
Yani şu anda Larkin tek başına aslında topu da kaçırabilecek alanı bulmuş. Yani biraz daha topu yanına alabilse, solak olsa bitirir miyim sence?
Bence bence topu yanına alamamasında, şimdi Ergin Ataman'ın sonundaki itirazı var. Bence topu yanına alamamasında Zipser'ın oradaki temasının etkisi var. Bence Zipser temas ediyor burada Larkin'e. Pot altından daha net görülüyor. Yani hani faul beklentisi tartışması var ya, orada Zipser'ın atladığı anda, şimdi herkes Nick Weiler-Babb'le o hani teması ettiğindeki şeyi konuşuyor ama Zipser'ın koluna dikkat edin. Zipser o teması yaptığı anda bence topu Larkin'in daha rahat soluna almasına engel oluyor. Bilmiyorum. Şimdi bu açıdan daha iyi görünebilir. Ee, gelecek şimdi açı. Burada bence almasına engel oluyor Zipser. Ne diyorsun?
Ee, ya şimdi o Hakan ne diyorsun?
Yani e, bence çok böyle e, Shane Larkin'i bozacak bir temas gibi durmuyor burada. Ama topu yanına almasına da engel mi? Engel. Ama yani orada o e, değmemiş olsa da Shane Larkin'e yine topu Shane Larkin kenarına yanına alamayacaktı. O açıyı kapattı, kapatıyor çünkü Zipser.
Ya bu kadar sert bir maçın sonunda bu düdük çıkmayabilir. Ki çıkmadı da. Larkin burada e,
Ha ben diyorum ki yani düdük çıkar çıkmaz bu tartışmayı ayrı yere koyarak söylüyorum. Larkin daha net niye alamamış soluna? Bu yüzden alamamış diyorum yani.
ama koşusunda e, İsmail ama e, potaya yönelmesinde o temastan dolayı kendi yolundan veya gittiği düz, e, doğrudan dışarı çıkmamış ki.
O temas olmasa alır bence. Tam topu burada tutmak zorunda kalıyor daha fazla.
E, ama her şimdi Amerika'da N B A'deki bütün oyuncuların yaptığı iş o topu korumak. Çünkü her zaman temas var. E, ilk yarıda Reynolds bir tane vurdu, e, aldı.
Aldı.
Yani Larkin geçmişti bir de o pozisyonda. E, bu tip şeyler oluyor. Herkes bunu biliyor. Burada Larkin'in e, oyuncu yapısından kaynaklanan bir durum var. O da nedir biliyor musun? Mesela Micic orada potaya yönelse o teması aldığında faulü gösterebilirdi.
Ya da ikinci adımda bir küçülüp şey yapardı, evet.
Aynen o faul, o faulü çıkar. Larkin o kadar hızlı bir oyuncu ki o temasa yakalanmadan bitirmek zaten onu özel yapan nokta. Larkin orada faulü almaya gitse yüzde yüz alırdı bence. Yani orada bir adım küçülse zaten e, savunması dengesi olduğu için üstüne gelecek, faul çizgisine gelecekti. Ama Larkin süratini çembere potaya yönelmeye yönelik kullanmayı tercih ettiği için burada o pozisyonda geçmiş. Yani ışık hızıyla geçiyor adam. Şimdi orada o temas var mı yok mu yakalaması da çok kolay değil.
Sen nasıl anlatırsın Hakan son pozisyonu?
Ee, yani ben faul çalınsaydı da itiraz olacağını düşünüyordum. Ha, çalınması, yani buna da itiraz edebiliriz tabii ki. Faul noktasında öyle düşünüyorum. Ee, eğer Shane Larkin'le bu şekilde topu kullanacaksak, ben tam sahadan çıkar, çıkartırsak, tam sahadan getirirsek topu e, biraz daha fazla şansımız olabileceğini e, düşünüyorum. Bunun da sebebi aynı pozisyon. E, yani baktığında Anadolu Efes son topu kullanacak. Shane Larkin sahada. Böyle kullanacağını muhtemelen e, tahmin ediyorlardır. Ve bundan dolayı da zaten e, hep Shane Larkin'in solunu açtılar. Ve orada e, belki de o savunmasının arkasına almasına imkan tanımamaya çalıştı Bayern Münih. Aynı pozisyonun e, benzeri e, James Anderson'a bir tane köşeye pas verdiği pozisyon var. Topu dışarı attı.
Hı hı.
Çok kötü bir pas verdi Shane Larkin. üç aşağı beş yukarı aynı pozisyon. Yani bu maç özelinde belki Shane Larkin'in oynadığı altı yedi tane pozisyon var. Ve e, Bayern Münih'in hazırlıklı olduğu bir işti bu. E, iki tarafta belki de kumar oynadı. E, ama yani ne bileyim son toplar adına
Tam sahadan soksalardı Bayern Münih ne savunma yapardı sence?
e, abi yarı sahada da bekleyebilirdi. Yarı sahada beklerse o zaman Shane Larkin için e, biraz daha fazla opsiyon doğabilirdi.
Yarı sahada bu kadar gömülü mü beklerlerdi yine?
Tam sahadan alırsa
Yani tam sahadan niye baskı yapsın ki?
Yani
Yani diyelim tam sahadan oyuna soktun. Ne yapmayı kovalarsın? Sonuçta
bence bu kadar yakın değil, biraz daha hani biraz daha alan açardı.
geriden beklerdi.
O kadar da gömülü olmazdı koç bence.
şimdi Larkin e, peki topla geldi diyelim. E, tam sahadan aldığı için oradan direkt süratli başlayıp adamını geçip direkt atak etmeyi mi düşünürdü, yoksa öbür sahaya geçeyim, kurgulayayım, ondan sonra mı birebir oynayayım derdi?
Bence direkt edebilirdi. Kurgulamazdı yani. Bence öyle olurdu.
Yani sonuçta e, Bayern Münih e, bir sayı önde. Dengeli kalması.
Ya daha doğrusu şöyle söyleyeyim.
Abi süreden de biraz yiyebilirdik bu arada.
Yani faul için faul için daha fazla ihtimal olurdu. Ben oradaydım. Yani ben
Ya ben
Sen
maç sonunda hep bir faul çıksın diye hayal ettim. Yani te düşündüğüm şey oydu.
Larkin'i e, potaya yönlendirdiğin zaman e, foul çıkma yüzdesiyle Micic'i potaya yönlendirdiğin zaman foul çıkma yüzdesi çok farklı. Ama burada topu topu kim kullanacak dersen sabaha kadar Larkin.
Bakarız. İstatistiğe bakalım buna.
Yani bu tartışılacak bir konu değil. Hiç